Gençlik!
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, on dört Mayıs seçimleri öncesi Cumhur İttifakı'nın kalesi sayılabilecek Kastamonu'da binlerce vatandaşla buluştu.
Yağmur çamur demiyoruz, dolu demiyoruz. Ekrem Başkanımız sizleri selamlıyor.
İmamoğlu, iki yüz elli bin dolara vatandaşlık satarken milliyetçiliğiniz neredeydi, dedi.
Buradan söylüyorum. Bu ülkenin vatandaşlığını iki yüz elli bin dolara ne idüğü belirsiz kişilere satarken neredeydi milliyetçiliğiniz? Bak, o vatandaşlık sattığınız insanlar uyuşturucu baronu çıkıyor. Bilmem nerenin mafyası çıkıyor. Nerede milliyetçiliğiniz? Bakın, bu bir seçim değil sevgili hemşerilerim. Bu bir rejim değişikliği, rejim. Bu seçimde hep birlikte çok önemli bir karar vereceğiz. Ya